Merhabalar, e, KRDMA A. Grafik günlük. E, şöyle bir yükselen akım vardı. Şu, önce şunu söyleyeyim, yani merak eden oluyor, onun için söylüyorum. KRDMA A, B, D ne farkı var birbirinden? Hiçbir farkı yok. Hepsinin nominal bedeli aynı. Hepsi aynı e, oranda e, payı temsil eder. E, bunların başka bir hikayesi var. Onun için isimleri değişik. Şimdi bir saat anlatmayayım. E, yani merak eden olduğu için e, bahsetmek istedim. Şimdi bu çok tabii yine koptu gitti böyle e, ortalamadan. Ortalamadan kopup gidemezsiniz. Bakın hep söylüyorum. Birçok videoda söylüyorum. Ortalamalardan kopup gidemezsiniz arkadaşlar. Hele elli günden bir yere kadar e, ayrılırsınız. Sonra düzeltmesi gelir. Şimdi buradaki yapıdan buradaki yapının farkı zaten net görülüyor. Burada elli gün kırıldı. Şurada pek kırılamamıştı. Yani biraz elli günden hafif aşağı aldı ama o da yeşil bir mumla aldı. E, dolayısıyla farkı bu. Burada bir düşen akım var. E, net bir şekilde. Şöyle çizelim. Yani birkaç açıyla çizebilirim başka yerden ama şuradan alayım. Hatta biraz daha şöyle alayım hadi. Biraz daha yakın alayım. E, düşen akım var. E, bu düşen akım kırılmadıkça aşağı yönlü hareketler beklenir. Ne zaman kırılır? E, beş liranın üstüne, beş yirminin hatta üstüne çıkış aramak gerekiyor onun için. Ya da hafta sonu için söylersek işte beş liranın üstünde atarsa kendine e, Cuma itibariyle şu düşen akımı kırmış olur. E, tabi ondan sonra bakarız yataya mı sarıyor? E, ne yapıyor? Yani yukarı doğru tekrar tepki mi veriyor? Bakmak lazım. Dolayısıyla ilk e, takip edilecek e, yer orası. beş liranın e, üstü. Destek, yani şimdi destek bulmuş diye diyeyim mi demeyeyim mi bilmiyorum ki, yani zaten e, taban, yani daha aşağı gidememiş dokuz seksen beşten. E, dört altmış üç normalde bir destek seviyesi olarak burada beklenirdi. Tabi yarın itibariyle tutunursa ne güzel dört altmış üçün üstünde. O zaman e, düşen akıma belki ilerleyen günlerde bir hamle yapabilir. Yani dört altmış üçün üstünde durabilirse, kırarsa yani altında dört yirmi bir var. Destek olarak beklenebilecek işte veya belki dört kırklar falan da böyle ara destekler olarak beklenebilir. Orayı da kırarsa, hani işler daha da kötüleşirse iki yüz gün ortalaması üç elli dörtte, o da aklınızda olsun. Ee, ki majör bir destektir, çok kuvvetlidir. Ee, ilginç biçimde şimdi günün hareketini tam bakmadım ama çok hacimli. Yani böyle taban yapan bir kağıdın bu kadar hacimli olması çok enteresan arkadaşlar. Hacim düşmesi burada beklenir. Yani hacim çok az olur taban yapan kağıtlarda. Dolayısıyla yarın için söylüyorum, bir taban noktası arıyorsanız ya da bu hafta için düşüş devam edebilir de biraz, onu bilemem. Bir taban arıyorsanız şu hacmin artık tekrar böyle bir milyonlara, iki milyonlara düştüğünü, hadi bari üç beş milyonlara düştüğünü görmeniz lazım. Ama yani böyle on sekiz yirmi milyonda düşüşler devam ederse o sert gider. O, yani o olmaması gereken bir şey.
Bunun dışında söyleyeceğim başka bir şey yok. Özel bir formasyon yok. Yani zaten e, buraya bir marubozunu koymuş. E, ha şunu söyleyebilirim bir de. R S I tabii onu unutuyordum neredeyse. otuzda. Şimdi normalde e, Kardemir grubu otuzun altına R S I pek fazla girmez. Yani dış bir şeyler olması lazım. Bir haber olması lazım. E, Mart döneminde bile yirmi, on sekizden yirmiden tepki verdi aşağı yukarı ki iki bin on sekizde de aynı yerden tepki verdi ki oranın altı da yoktur zaten, yirminin altı. Şimdi <clears throat> biraz daha düşüş olursa veya olmadan da bir tepki sınırına geldiğini söylemek de mümkün. Yani buralardan bir yerden e, yukarı yönlü bir düzeltme en azından görülebilir. Ama yarın, ama yarından sonra bilemem. Zamansallığını bilemem. Ama düştükçe o tepki sadece Kardemir'de değil birçok kağıtta zaten gelir. O tepki de e, onun için şu düşen trende ne kadar yaklaştığını veya kırıp kıramadığına bakmak lazım. O tepki olursa, eğer olursa diyorum, şu düşen trend kırılırsa o tepki de o zaman tekrar yön değiştirmesi beklenebilir kağıdın. Bunun dışında söyleyeceğim bir şey yok. Herkese iyi akşamlar.